Merhaba sevgili TeknoKulis takipçileri. Bugün yanımızda gördüğünüz gibi Turkcell'in MaxiIQ model e, tableti bulunuyor. MaxiIQ'nun şimdi tasarımından bir e, giriş yapalım istiyorum. E, öncelikle tabletin oldukça ince olduğunu söyleyelim. E, sekiz milimetre kalınlığında bir e, tasarıma sahip. Yani böyle bir ince bir yapısı var gördüğünüz gibi. Pek çok e, tabletten daha ince bir yapıda. Aynı şekilde beş yüz yetmiş bir gram. Tabii e, bu beş yüz yetmiş bir gramlık ağırlık e, on nokta bir inçlik bir ekranda sağlanmış durumda. Yani büyük bir tablet aslında ama ince yapısı e, dikkat çekiyor. Tasarım olarak çok da farklı bir şey değil. Yani bildiğiniz iPad'lere benzeyen, yani iPad'e benzeyen ön e, yüzeyi yer alıyor. Malzeme kalitesi olarak biraz e, ilginç durumda bu e, cihaz. Zira şöyle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bükülebilen bir yapıya sahip, tabi biraz güç harcamamız gerekiyor. Yani böyle bir esnek yapıda ta-, tasarlanmış e, ve arka tarafı kauçuk gibi maddeden. Bu kauçuk olan madde e, biraz koku yapıyor. Yani bildiğiniz silgi kokusu gibi bir koku geliyor buradan ama e, yani sağlamlık açısından çok da rahatsız edecek bir e, durumu yok gibi görünüyor. En azından ilk kullanımlarımızda böyle bir sıkıntı yaşamadık. Ürünün içerisinde Android dört nokta bir işletim sistemi yüklü. Android dört nokta bir işletim sistemi e, safkan Android'e oldukça benzeyen, yani herhangi bir e, değişiklik yok gibi bir şey. Yani çok e, ufak farklar var. Yani Nexus'larda gördüğümüz Android'den çok da farklı. Üzerine eklenmiş olan bazı Turkcell uygulamaları yer alıyor. Yani şurada görüyorsunuz Turkcell T V, Turkcell Dergilik, videosu, bilmem nesi falan. E, çeşitli uygulamalar eklenmiş, e, ve bu uygulamaların çok güzel, yani, e, kullanışlı ve görsel anlamda başarılı widgetları yer alıyor. E, cihazın içerisine bunlar yüklü olarak geliyor. Uygulamalar arasında en çok dikkat çeken şey, e, klavyesi. Yani bir klavye uygulaması yüklenmiş içerisine. Bu klavyeyi kullanımını daha rahat bir hale getiriyor. Biraz daha farklı tuş dizimi, yani şurada mesela bir iki üçe basmak için buraya basıyorsunuz. Burada noktalama işaretleri ayrı yerde. Büyük harfe geçiş ayrı yerde. Biraz daha farklı bir, e, klavye. Ve, e, işin en güzel tarafı bu klavyeyi ayırabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Böyle iki tarafta. E, bu iPad'lerde gördüğümüz bir özellikte. Bunda da rahatlıkla kullanabiliyoruz. Tabii şu anda F klavye desteğini, e, aktifleştirmiş durumdayız. F klavye desteği de bu cihazda bulunuyor. Ürünün bin iki yüz seksene sekiz yüz piksellik bir, e, I P S panel ekranı yer alıyor. I P S panel olmasının avantajı, e, hangi açıdan bakarsanız bakın neredeyse aynı görüntüyü görebiliyor olmanız. Bildiğiniz gibi L C D'lerde çaprazdan falan baktığımızda biraz daha renkler, e, bozulmaya sebep oluyor. Bu cihazda böyle bir durum, e, söz konusu değil.
Renkler oldukça başarılı. Parlaklık durumu da gayet iyi. Yani parlaklığı şu anda, e, kamerada düzgün çıksın diye biraz, e, düşükte tutmuş durumda ama yani ba-, gayet açılıyor. Açıldığı zaman da ciddi anlamda başarılı bir parlaklık miktarına ulaşılabiliyor. Dokunmatik tepkisinde son derece iyi olduğunu, yani herhangi bir sıkıntı çektirmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi gayet hızlı tepki verebiliyor. Ürün içerisinde Tegra üç işlemcisi bulunuyor. Bu Tegra üç işlemcisi bir nokta beş gigahertz'inde çalışıyor ve dört çekirdeğe sahip. dört çekirdekli, e, bir tabletten bahsediyoruz burada yani. bir gigabaytlık RAM ile desteklenmiş ve, e, on altı gigabayt depolama alanına sahip. Yan tarafta da, e, gördüğünüz gibi bir, e, micro S D kart yuvası var. Yani bu haliyle de daha fazla depolama alanına sahip olabiliyorsunuz. yüz yirmi sekiz gigabaytlık ek micro S D kartı takarak tabii ki. Ürünün oyun performansı Galaxy S üçte hemen hemen denk düzeyde. E, Nexus dört, Nexus yediden ise gayet güçlü durumda. Başarılı bir performansa sahip. Yani performans konusunda herhangi bir sıkıntı çekeceğiniz, e, cihaz değil. Fakat arayüzde ara ara, e, takılmalar gerçekleşebiliyor. Yani hafif takılmalar, biraz daha geç açılıyor uygulamalar. Ya bu tip, e, ufak çaplı kırılmalarla karşılaşabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar bir, e, sıkıntı yaratacak düzeyde değil. Ürünün arka tarafında sekiz megapiksellik bir kamera var. Bu sekiz megapiksellik kamera, e, ortalama seviyede bir görüntü kalitesi elde edebiliyor. E, bin seksen p video çekebiliyor aynı zamanda. Ön tarafında ise iki megapiksellik bir kamera yer alıyor. Yer alıyor. E, iki megapiksellik kamera ise ortalamanın üzerinde bir, e, performans sergilediğini söyleyebiliriz. Yani diğer kameralar, yani ön kameralardan daha iyi, daha başarılı görüntüler elde edebiliyor. Hepsini bir araya toplayacak olursak, e, yüksek performanslı bir ürünü uygun fiyata, e, Turkcell biraz da malzeme kalitesinden ödün vererek, e, bize, bizlere sunmuş durumda. üç G desteğini de unutmamak gerek. üç G desteği sunan bir cihazın, e, bin iki yüz lira civarında taksitle satılıyor olması da gerçekten, e, başarılı bir olay olduğunu söyleyebiliriz.